Bugün nefis bir açma tarifiyle karşınızdayım. Bir yemek kaşığı toz şeker. Bir yemek kaşığına yakın tuz ilave ediyoruz. Bir su bardağı ılık su. Bir su bardağı ılık süt. Bir su bardağına yakında sıvı yağ. iki yemek kaşığı yoğurt ilave ettik. Bir tane instant maya, yani hamur mayası katıyoruz. Bir paket maya da ilave ettik. Ve güzel böyle bu karışımı yedirdikten sonra iki su bardağı da onu ilave ediyoruz. Ve güzel hamurumuzu yoğurduktan sonra e, bir saat dinlenmeye, mayalanması için kenara bırakıyoruz. Üzerine streç filmi koyuyoruz ve mayalanmaya bırakıyoruz. Güzel yoğurduktan sonra hemen bir saat mayalanması için kenara bırakıyoruz. Ve üzerine streç film sarıp kenarda bekletiyoruz bir saat boyunca. Evet, hamurlarımız, e, açmanın hamurları yavaş yavaş e, kabardı. Bir saat bekledikten sonra mayalandı. Evet, mayalandıktan sonra açmamızın hamuru e, kasede biraz margarin yağımız var. Onları böyle iç kısma sürüyoruz. Sonra onları hazırlıyoruz sevgili dostlar. Evet, bugün nefis bir açma yaptık. Harika bir açma. Güzel. Açma yavaş yavaş şekil almaya başladı. Üzerine hemen zeytin, pardon, e, biber, domates ve peynir ilave ediyoruz. Bugün peynir, biber, domates kullanacağız. Evet, açmanın hamuru biraz böyle mayalandıktan sonra tepsiye aldık ve tepside de biraz mayalanmasını bekleyeceğiz sevgili dostlar. Sonra ise üzerine biber, domates ve peynir üçlüsünü sürüyoruz. Ve sonra fırında bir saate yakın pişiriyoruz. Hatta ben unuttum. Yumurta sarısı da sürecekti. Bu da var. Evet. Daha sonra üzerine biber, domates, peynir ve yumurta sarısı sürüyoruz. Sonra hemen fırına salıyoruz. Bir on beş dakika mayalandıktan sonra hemen üzerine yumurta sarılarını sürmeye devam ediyoruz. Ve harika bir bugün açma tarifiyle karşınızdayım. Yumurta sürdükten sonra peynirleri ilave ediyoruz. Ve peynirden sonra biberlerimiz buzluktan çıkardım. Çünkü market şu anda ateş pahası pazarlar olmuş. Peynir yönünden olsun. Pardon, daha çok sebze yönünden. Yani yazın yirmi liraya aldığınız sebzeler şimdi yüz liraya. Yani inanılmaz derecede pahalı.